Arkadaşlar herkese merhaba, hoş geldiniz. Şimdi oyunda yeni bir gelişme yaşadık, ondan hemen hızlıca bahsedeyim size. Biliyorsunuz Ulyanovsk'u yeni almıştık. Ulyanovsk'u yeni aldık ama araştırmalarımda hani çok fazla masraf etmeden yeni bir uçak gemisi, daha kullanışlı ve daha işe yarayacak bir uçak gemisi alabileceğimi fark ettim. Ulyanovsk'tan hiç şikayetçi değilim, öyle söyleyeyim. Gayet de hoşuma giden bir gemiydi. Yani füze bataryası ve bomba atarının olması ekstradan hoşuma gidiyordu, belirtmiştim bunu, bilirsiniz. Onun dışında Ulyanovsk'la ilgili söyleyebileceğim, 3. seviye yeni başlayıp uçak gemisi oynamak isteyenlerin bence ilk tercih olabilir. Hem ucuz, hani geliştirme için sarf malzemesi çok harcamanız da gerekmiyor. Çok fazla masraf etmeden 3. seviyeye geçişinizde uçak gemisini sevenler için tercih edebileceğiniz bence ilk gemi olabilir. Gayet güzel. Ama işte dediğim gibi biraz hantal bir gemi. Yani manevra kabiliyeti 6.9, hızı da 13.9. Dün pazardan hareketlilik vardı. Pazar videosunda bahsettim, belki denk geldiyseniz görmüşsünüzdür. CN Type 076'yı biraz ucuza denk getirdik. Manevra kabiliyeti çok güzel. 9.6. Yani Ulyanovsk'a göre tekrar da şuradan bakalım. Yani 7 Ulyanovsk dersek, 10 da buna dersek yarı yarıya bir manevra kabiliyeti artış var. Hızı da 20.2. Bir uçak gemisine göre hızı mükemmel derecede iyi. Ve oyun içerisinde de gayet hissettiriyor bunu, öyle söyleyeyim. Teçhizatları da 4 tane bomba atarı var. Yani bomba atarda da şöyle göstereyim hemen. Ikara'yı kullandığınızda Ikara'nın denizaltı karşıtı olması denizaltılara karşı da gemiyi bir miktar avantajlı hale getirebiliyor. Onun dışında bir saldırı uçağı, 2 drone, 3 helikopteri var. Dolayısıyla oyun esnasında yani mesela gemiyle manevra yaparken ya da yeni bir lokasyon almaya çalışırken hem geminin korunması hem de karşı tarafa vereceğiniz damage'in azalmamasını sağlıyor. Hava savunma sistemi az. 4 tane hava savunma sistemi var. Yani hava savunma sistemi bir miktar az olmasına rağmen helikopterlerin defansı işte düzgün konum alarak bunu tolere etme şansınız var. Teçhizatları hem açıklamalara yazdım hem de buradan durdurup videoyu da görebilirsiniz. Mangusta zaten diğer gemideydi. Gene onu getirdik buraya. Saldırı uçağı FAXX. Dronlarımın da biri CH Rainbow, biri de S-70 Okhotnik. Ikara'yı, Rapid Fire'ı, işte onun dışında Type 30, 730'u diğer gemiden çektik. Pantsir de bunun üzerinde vardı. Geminin üzerinde. Geminin maliyeti ne kadar oldu bize, onu da hemen bahsedeyim size.
432 hardcoin aldık. Yani şu an sıkılıp hani vazgeçmeye kalksam ve satmaya kalksam 499'dan satsak 399'a gitmiş olacak. Kyle'ine göre daha az zarar etmiş olacağız. Ama işte bekleyip 529'dan da elden çıkarabiliriz. 529'dan elden çıkarırsak da 403 civarında bir hardcoin kalır elimize. Hani çok fazla zarar etmemize sebep olacak bir gemi değil. Pazar videosunda da bahsettim. Piyasa şu anda çok acayip derecede hareketli ve dalgalı. Dolayısıyla alım satım yaparken bir miktar dikkatli olun. 744'ten mesela Helios'u pazara koydum ama 744'e tekrar gelmesi bir miktar zaman alacak gibi görünüyor. Ama işte Artemis'lerden ettiğim kar hani bunu beklememi sağlıyor şu anda. Herhangi bir sıkıntı yok. Fazla uzamasın video. Hızlıca bir oynatalım. En azından geminin ne şekilde bahsettiğim manevra kabiliyeti ve hızı açısından ne şekilde tepki verdiğini bir görelim hep beraber. Damage konusunda da saldırı uçağıyla iki drone'un ne kadar etkili olabileceğini görelim. Şimdi hemen uçakları kaldırıyorum. Helikopterleri de havalandırdık. Gemiyi şu şekilde görebilirsiniz. Yani bu kadar hızlı bir dönüş sağlayabilen uçak gemisi muhtemelen vardır tabii. Efsanevi sınıfta ya da işte atıyorum epik gemilerde de daha farklı gemiler vardır ama inanılmaz hoşuma gitti. Hızı görüyorsunuz. Arkadaşlarımızın dördü sağda. Gemiyi şöyle güvenli bir bölgeye doğru götürmeye çalışalım. Daha sonrasında uçaklarımızı kontrol etmeye başlayacağız. Şu iki taşın arasına girmek bizim için yeteri kadar cover sağlar. Şöyle sağdan girelim, soldan sağa doğru girelim. Şimdi burası gemi için gayet güvenli sayılabilir. Hemen uçağımıza geçelim ve ilk rakibimizi şuradan dönerek verebileceğimiz damage'i vermeye çalışalım. Ona çok damage verebiliriz gibi durmuyor. Şu solda evet uçak gemisi var bir tane. Buna doğru gidelim. Çok damage vermemiz mümkün olmayacak ama verebildiğimizi verelim şöyle hızlı hızlı. 80k vurabildik. Gayet iyi. Dönüp bir tur daha vurabilirsek çok güzel olacak ama olmadı. Hemen bir drone'a geçelim. O gemimiz damage görüyor.
Ama işte VSS'mizin az olmasından müdahale edemedik oraya. Sıkıntı yok, hemen bir tamir kiti basalım. Şuradan da dönüp şu ilerideki arkadaşımıza 4 tane bomba atarı yollayalım. Ikara'nın hem damage'i çok iyi hem de önlenmesi pek mümkün değil. Uçakları bir kaldıralım tekrar. Şöyle o tarafa doğru yönelelim. Bu açıklık bize zarar verir mi? Vermez. Şöyle tekrardan bir damage gönderelim oraya. Gerçekten güzel damage çıkıyor. Bir tanesi kayaya takıldı bombaların. O gitti. Onun da artık kurtulma şansı yok. Kili bizde kalır mı bakalım. Kalmadı. Olsun. Şimdi dronları bir tekrar kaldıralım hızlıca. Uçakları da kaldırdık. Buradan sağa doğru kıvrılıp diğer gemilere doğru. Gerçi o bizim bölgeye baskın gelmiş. Sıkıntı yok. Hemen yeni bir konum alalım. Uçaklarımızın hepsi havada. <clears throat> Şu denizaltıya şöyle bir en azından iki tanesi gider ona. Hepsi gitti, güzel. Çok da yemedik. Tolere edebiliriz. Denizaltıyla pek muhatap olmadan şu ilerideki gemiye demeyi çıkartalım. Manevra bizim için iyi oldu. Hemen bir hava savunma atalım. Taşın arkasına doğru da bir yönelmeyi deneyelim ama bu demeyi yiyeceğiz. Of of of. Güzel yağdı bombalar tepemize. Ölmeden çıkar mıyız? Çıkamadık. Yani en azından geminin manevra kabiliyetini gördünüz. Rakip çok hızlı yüklendi üstümüze. Ondan dolayı ben de maalesef tepki vermekte biraz geç kaldım ama yani demek çıkarma şansınız çok var. İspanyol bir kardeşimiz tek başına kaldı. Neyse, ben videoyu uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdınız. O gitti zaten. Çok güzel damage atıyor arkadaş. 1 milyon 300 bin vurabildi. Yani vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim dediğim gibi. Kanalı beğenip kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ciddi anlamda destek olmuş olursunuz bana. Herkese iyi oyunlar.